Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Türkiye ile Arabistan arasında 50 milyar dolarlık görüşme. Suudi Arabistan'la Türkiye'nin tekrar yakınlaşması yeni işbirliklerinin ortaya çıkmasını sağladı. Suudi Arabistan'ın ulusal petrol ve doğalgaz şirketi Saudi Aramco'nun, 80 Türk inşaat şirketinin yöneticileriyle Ankara'da bir araya geldiği öğrenildi. Bu görüşmede Aramco'nun 2025'e kadar planlanan 50 milyar dolar bütçelik, Körfez ülkelerinde yaptırmayı düşündüğü inşaatlar provelerini görüşüldü. Söz konusu 50 milyar dolar değerindeki yatırımların arasında boru hattı, altyapı inşaatları ve yönetim binaları bulunuyor. Saudi Aramco'nun Türk müteahhitlerle yaptığı görüşmenin sektörü heyecanlandırdığı da gelen bilgiler arasında yer aldı. Suudi Arabistan'ın ulusal petrol ve doğalgaz şirketi olan Saudi Arabian Oil Company, Aramco, yaklaşık 2,1 trilyon dolar fiyatlamasıyla dünyanın en değerli şirketlerinin başında geliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.